Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Clash Royale'e gireceğiz. Ama bu sefer farklı bir şey olacak. Tekrardan kupa kasacağız. Ama şu şekilde bir şey olacak. Ee, benim şu anda yanımda marketten aldığım değişik abur cuburlar var. İlki Polo naneli şeker. İkincisi ise Eti Crax daha peynirli. Eti Crax'ı yemiştim de diğerini yememiştim hiç. İlk defa test edeceğiz o sırada. Bakın şuradan şöyle bir destemiz var. Sadece evrimlerle oynayacağız ama ondan önce başlayalım. Evet, şu anda bir tane polo aldım, bir parçasını yiyorum. Iy. Oğlum bu ne? Umo bombacı o avcıyı nasıl öldürdü? Neyse. Arkadaşlar ben şimdi tek hamlede yiyince, bir de arkadaşlar bakın. Başta böyle tadı çok kötü geliyor. Ama daha sonra alışıyorsunuz ve tadı güzel geliyor. Yani ne bileyim, bir iyi bir kötü tadı garipmiş. Nane şeker bu arada, ben bir parçasını aldım. Bir parçasını daha alacağım. Yavaş yiyeceğim bu sefer. Yalnız çok güzel savunduk. Ben bunu bir yerde daha yemiştim de bu tadı. Acı tat gibi bir tadı var. Acı gibi bir tadı var. Ama böyle tatlı da var. Ekşi de var. Ekşi yok da böyle şeker. Yani siz <laughs> şeker ama garip bir şeker. Bu nasıl şey oğlum? Hocam benim tadım tuzum yok. Hani anladınız mı? Tek hamlede bir tanesini ağzıma atayım mı? E, yok. Yok hani. Ha, üstünde polo yazıyormuş bir de bunun. Tabii üstünde yazacak. Çünkü polo olduğu belli olsun. Neyse ben bunu şimdi buraya koyuyorum. Çünkü biraz daha yersem kesinlikle düz duvara tırmanacağım. <laughs> Kesinlikle düz duvara tırmanacağım. Yani o kadar derecede garip bir tadı var.
Neyse, eti kraks'ı şimdi birazdan yeriz. Yani ikinci maç değil de üçüncü falan orada yeriz. Duvar yıkıcılar her türlü oraya gidecek. He, bum bum. Abi vallahi ben bum bum. Sen bum bum, sen tak tak. Şövalye evrimini ikinci kez çevirdik. Ella manya di cappuccino assassino la la la. Bombardiro. Büyü çevirmeliyim. Şöyle defans. Ben Seok muyum acaba? Aşırı kötü e, evrimli iskelet attım çünkü. Eyvah. Neyse arkadaşlar, e, bence Polo'ya bir ara verelim. Yoksa harbiden düz duvara tırmanacağım artık. Neyse. Ben şimdi bu poloyu buraya koyuyorum. Eyvah, dökülüyor bu. Neyse, eti kraks'ı şu anda elimde. Geliyordur belki sesi, bilmiyorum. Buradan kamera açılabiliyor mu? Yüz kamerası. Neyse arkadaşlar, ben videoda şey yaparım bunu. Destemiz bu. Arkadaşlar bu arada bu deste şeymiş. E, Pekka Pekka spammış bu. Bakın bunu ben size göstermedim galiba. Pekka madenci destesi bu. Pekka Miner destesi. E, bu da Pekka spam destesiymiş. Pekka Bright spammış bu da. Ben şimdi bu desteğiyle oynayacağım ama bir diğer maç o o o Pekka spam destesiyle de oynayacağız. Pekka spam bu arada Semih, Semih abimin yani Seok abimin beğendiği bir desteymiş galiba. Yani bir kart bir deste yerine onu seçti. Ama gerçekten Pekka Spam gerçekten iyi bir deste. Ben çok beğeniyorum. <laughs> Dart'a bak dart'a. Elektro büyücü ile işbirliği. Buj ruhu buj. Tamamdır. Arkadaşlar bir tane Krax alalım. Oha, bu nasıl ikili lan? Kule gitti. Oraya bir madenci atsam var ya. Kuleyi yüzde yüz aldık.
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Şimdi Crax'ın acılı versiyonunda çok az çubuk kraker var. Ama böyle peynirli veya sade olanlarında daha fazla var. Zaten annem e, kızıyor şeye. Yani kızmıyor da sevmiyor böyle baharatlı şeyleri. Çünkü insan vücuduna zararlı olduğunu söylüyor. Bu arada annem bu konuda gerçekten aşırı derecede bilgili. Yani saçma sapan uyduruyor falan demeyin lütfen. Zaten kim diyecek oğlum öyle ya. Neyse. Ama işte bir de sizi kazıklıyorlar. Baksanıza daha çok var şu anda bunda. Ya da şey de diyorlar olabilir. Şey diyor da olabilirler. Neydi be o? Heh. İşte baharat yemeyin. Baharat size zararlı. O yüzden biz bunları pahalıya satalım, almasınlar. İşte öyle bir şey de olabilir de. İnsanlar umrunda değil insanların. O yüzden alıyorlar. Abicim artık atma şunları ya. Pekka yalvarırım yap şunu, yoksa kaybedeceğiz. Pekka daha sen kuleyi bir kere vuramam. Bu arada arkadaşlar Polo'nun tadını size söyleyeyim. Böyle hani bayramlarda verilen garip bir şeker olur ya, böyle tadı tuzu çok gariptir. Onlar bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Geç kaldım. Gerçi geç kalmadım. Bir iki gün geç kaldım sadece.
Bu adam benim sekizinci desteme oynuyor. Ya da dokuzuncu desteme. Evet. Bu adam şey, herkesin oynadığı desteği oynadığım videosundaki oynadığım desteği oynuyor. Ne biçim, ben bunu nasıl tek nefeste söyledim? Bu adam benim herkesin oynadığı desteği oynadığım videosundaki desteği oynuyor. Bu nasıl bir cümleydi ya? Başım dönüyor. Gerçekten ne biçim bir kelimeydi bu. Pardon, cümleydi bu. Anlamadım. Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. on dört oradan nasıl vurdu? Lamalar oynayabiliyormuş ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum cehennem kulesini öyle kötü yerden attı ki Dart onu yok etti. Bu arada şarjım yüzde elli veya yüzde otuza gelene kadar ben video çekeceğim yani. Şu cracks bitmesin yeter ki. Geç bitse de yemek yerim. Ben yemek yemeyi çok seven biriyim. Bir saat boyunca veya üç saat yemek yemeyince kan şekerim düşüyor benim. Harbiden ha. üç saat yemek yemediğim var. Hatta şey, bir kere bir yere gitmiştik. Saat ne bileyim dört beş saat boyunca hiç yemek yemedim. Kan şekerim düştü, bayılacaktım. Son anda eve geldim, yemek yedim. İşte daha sonra ne bileyim ne yaptım bilmiyorum daha sonra. Bir canlı kule. Bu adam bu arada logbait oynuyormuş. Şimdi fark ettim. Benim dokuzuncu destem. Koçbaşı. Koçbaşının e, çaresizlik. Elektrobücü. Ya Pekka atım ya şey cehennem kulesi atar diye atmıştım da. Olmadı öyle.
Ne de olsa iki x'teyiz abicim, böyle pahalı hamleler yapabilirim. Tahmin etmeliydim man. Dur lan. Lan dur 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 dur. No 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 no. Vay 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 vay. Bye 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 bye. Roket de atmazsın ya ona. Artık ona da roket atan ne bileyim. Barzo musun lan sen? Logbait'i Barzo oynayan bir adam buldum galiba. He, buna izin vermeyeceğimi biliyorsun man. Pekka kuleye vursa var ya, kule çok fazla çökecek. Kule bir kere, Pekka bir kere kuleye vursa var ya, adamın oyun adamın oyun kariyeri bitecek. Ama vurmuyor. Ne güzel bir elektro büyücüydü lan o. O nasıl koçbaşı ya? Dur artık yeter Pekka, vur. Vur artık Pekka, yeter. Tamamdır, artık vurmasan da olur. Çünkü kazanıyoruz. Tamam vur. Ne olur Pekka vur. Tamamdır. Adam bizim kuleye hiç vurmasın, şu anda kazanıyoruz. Evet, kazandık. Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay.